Sen küçükken Ermeniler duruyor muydu köyde?
Dursun şu orta sakinleşsin.
Vardı. Ben 7-8'den Ermeni kızının arasında okudum.
Kadın alayım diyorum bu ay başlayacak taksitlere çünkü.
He. Şu aşağıya
Haykaz'ın
O
biraz indim.
kızı Mayreni, Nuri'nin kızı
kaçıncı kat oraya ben ineceğim. Şu sarışın süslü kadınındı değil mi?
Orada kaçıncı kat olduğunu bilmiyorum.
Mayreni, Makul Usta'nın kızı
Meliha teyze de gitti.
Gitti o he.
Şuşan,
Kim bilir? Adı ne onun?
Kör Serkiz'in kızı, Tetos'un kızı Anna,
Bilir mi? Sevgi miydi yok? Şu karşımızın altı bilir değil mi odaları kimde?
Erani'nin kızı Mayreni, Yakup'un kızı Yerçanik.
Anne. Şu aidat.
Bunların arasında okudum ben
Cebine koyarsan harcamayacağım.
Yok onu versen.
ilkokulu.
Nereye koyacağım?
Sevkiyete gitmiş de bunları yerliler saklamışlar.
Kaldırayım ben nereye?
Ver annem cebine koysun.
Kemancı Yusuf vardı duruyordu, Gugu'nun Ali vardı duruyordu. Gugu doktorudu.
Tam Hasan ver koy şuraya.
Bahçesinde şu bizim bahçede olan kara tuttan kara tutu vardı Gugu'nun.
Ben şuraya bak. Ben bir dur şuraya bak.
Kara tutu vardı Gugu'nun. Onu kimseye yedirmezdi. Onu toplar, ezer şişelere doldurur.
Şu dünün parası. Şu da dursun. Bunu da ben indireyim aşağıya da o kadın hatıra aldı.
Kimin çocuğunun ağzı yaraysa Gugu doktorudu.
Bir isteyeceğim. 150 lira. Anne bayılırım.
Onu oraya verirdi.
150.
Rahmetli işte bu dövüştüğümüz Osman kız kardeşim, Ayşe ablam Osman'ın anası çocuğu için ilaç içmiş.
Şuradan 80. Şunu giderken abime vereceğiz. Abim halıcıya verecek. Tamam mı?
Çocuğu için ilaç içmiş.
24, 50.
Gugu doktor, Gugu'ya götürmüşler.
Şu 50'yi sana cebine koy. Fazladan. Şu 80 abime.
Zeytinyağı içirin demiş. İlacı yukarı kaldırır demiş.
Değil mi?
Zeytinyağını içirmişler.
Halıcının parası birikmiş oraya.
He he.
Yırtacak abi.
20 un demiş. 20 unu geçerse yaşar demiş. 20 unu geçmezse ölür demiş. 20 unu geçmedi öldü. Osman'ın anası Ayşe ablam, kız kardeşi.